Bir de bu bükülmüş suni ipekler var. Onlarla yapabilirsiniz. Onun yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi iki katlı olarak çalışmak istiyorum. Bunun tek katlısı biraz ince oluyor. Onun için iki katlı olarak anlatacağım. Şuradan göstereyim sizlere. Şu iki katlı, yani bunu ikiye katlayarak diyeyim. Bu dört katlı bükülmüş suni ipek. Bunu ikiye katlayarak yapıyorum. Yaparak göstereceğim. Bu tek katlı olarak çalışılmış hali. Bakın yan yana baktığınızda bu daha zarif bir işler için kullanabilirsiniz. Bunu kolye kordonu için kullanabilirsiniz. Bir de dediğim gibi bu elli numara iple yaparak bu şekilde e, süs işleri için de kullanabilirsiniz bunu. Dantel angles zincirini. Şimdi ben sizlere dediğim gibi e, bu ipi ikiye katlayarak daha kalın tok bir kolye zinciri için olabilir bu. E, bileklik için olabilir. E, onlar için kullanabileceğiniz bir e, şey olabilir. Örtülerinizde dediğim gibi daha ince olanı tercih edebilirsiniz. Dal yapmak için, e, örtüler için bunu tercih edebilirsiniz. E, şu şekilde göstereyim. Mesela sunum peçetelerinizde veya havlularınızda falan bunu dal olarak kullanıp burada gösterebilirim. Şöyle mesela ucuna çiçeğinizi dikebilirsiniz bunu dal olarak kullandıktan sonra. Evet, bu şekilde göstermiş olayım kullanım yerlerini de. Şimdi yapılışımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ipimi iki katlı yaptım. Ve alıyorum tığımla bir göz yapıyorum. Bir tane de zincir çekip bunun içine batıyorum ve sıkıştırıyorum. Daha sonra şuradaki kısma batarak, geriye doğru olan kısmına batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Daha sonra bakın şurada bir ve iki tane oluyor. Ona batıyorum. Tabii iki katlı olduğu için biraz daha zor, onu anlatmak istedim. Onun için iki katlı yapıyorum. Tek katlıyla daha rahat görebilirsiniz. Şimdi iki katlı bu ipim var. Bir, bir de alttaki küçük ipim var. İkisini birden alıyorum. Yani dört katı birden almış oluyorum. Ve sık iğnemi yapıyorum. Sonra tekrar bir ve ikiyi alıyorum. Sık iğne yapıp çekiyorum. Pardon.
Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde bakın. İki katımı alıyorum. Sıkıyorum. Bir, iki taneyi alıyorum. Alttan tutarak çekiyorum ve zincirimi yapıyorum. Şey, sık iğnemi yapıyorum. Zincir yok arkadaşlar. Tekrar döndürüp yapıyorum. Hep aynı şekilde çalışarak dantel angles zincirim yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi tek katlıda da göstereceğim sizlere. Bunda daha rahat görüyorsunuz tabii ama ince olduğu için biraz daha zor olabilir. Tekrar şimdi bakın burada iki tel, bir, iki. İpim tek katlı olduğu için onu da hep aynı şekilde tutuyorum, sıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dantel angles zincirinin nasıl yapıldığını anlatmış oldum sizlere. Dediğim gibi birçok arkadaş bunun yapımını soruyordu. Nasıl yapıldığını istemişlerdi benden. Ben de sizler için göstermek istedim bunun yapılışını. Üç farklı şekilde daha kalın iplerle de yapabilirsiniz bunları. Kullanacağınız yere göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.